İspanya'nın en popüler sahil kenarı şehirlerinden biri. Dar sokakları, gotik binaları, renkli mutfağı ve sıcak atmosferiyle bilinen sokak yaşamıyla insanı evinde gibi hissettiren bir şehir. Burası hayallerinizin rotası. Barcelona. Avrupa'nın gözbebeği bu şehir, İspanya'nın kuzeydoğu kıyısında yer alıyor ve İspanya'nın Madrid'den sonraki en büyük şehri. Özerk bölge Katalonya'nın başkenti olan Barcelona, Akdeniz kıyısındaki en önemli ticaret ve liman merkezi. dört nokta sekiz milyon nüfusuyla Avrupa Birliği sınırları içindeki en büyük beşinci metropoliten alanı olan bu şehrin yönetim biçimi, iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde İspanya'ya bağlı, para birimi Euro, resmi dili ise İspanyolca ve Katalanca. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri olarak nitelendirilen Barcelona, ününü modern sanat akımına yön veren sanatçı Gaudi'nin eserlerine borçlu. Şehrin kimliği haline gelmiş bu eserlerden en bilineni ise Sagrada Familia. Halk arasında bitmeyen kilise olarak da bilinen bu bazilikanın yapımına bin sekiz yüz seksen iki yılında halkın yardımıyla başlandı ve günümüzde halen devam ediyor. Bu mimarinin bitmemesinin en büyük nedeni ise sembolik olarak halkın yardımıyla devam edilmesinin istenmesi ve Gaudi'nin karmaşık mimari tarzı. UNESCO tarafından Antoni Gaudi'nin eserleri adıyla dünya mirası olarak ilan edilen bu yapının iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz yılları arasında bitmesi tahmin ediliyor.
Barcelona'da mutlaka görülmesi gereken başka bir Gaudi eseri ise Park Güell. Bahçelerden ve mimari unsurlardan oluşan bu kamu parkı kentleşme göz önünde bulundurularak yapıldı. Eusebi Güell'in Barcelona aristokrasisi için stylish tarz bir park istemesiyle Gaudi'ye yaptırılan bu park turistlerin de uğrak noktası. Gaudi'nin organik mimarisini doğayla bütünleştiren bu parkta Barcelona'ya tepeden bakıp manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Günün her dakikası, her saniyesi kalabalık ve cıvıl cıvıl olan La Rambla ise Barcelona'nın simgelerinden. Bu cadde pek çok kafe, restoran, hediyelik eşya mağazası ve kostümlü sokak eğlendiricisini içinde barındırıyor. Şehri gezmeye gelen çoğu kişinin ilk durağı olan La Rambla aslında sorunsuz bir şekilde birleştirilen beş ayrı caddeden oluşuyor. Arabaların giremediği yürüyüş parkuruna da sahip bu cadde İstanbul'daki İstiklal Caddesi'ni andırıyor. Barcelona birçok ilginç ayrıntıyı da içinde barındırıyor. Bu şehir on iki adet terk edilmiş metro istasyonuna ev sahipliği yapıyor. Bu hayalet metro istasyonları bir zamanlar hem metro hem banliyö trenleri için kullanılıyordu. Şehrin yeraltını merak edenler için özel turlar düzenlenen bu istasyonlar paranormal hayranları için de önemli bir cazibe merkezi haline geldi. Barcelona sahilleri öncelerde birkaç balıkçı evinden oluşurken, şimdilerde National Geographic'e göre dünyanın en iyi şehir plajı unvanına sahip. bin dokuz yüz doksan iki olimpiyatları öncesinde yapay kumun bu bölgeye taşınmasıyla oluşan bu plaj, kum bir deniz, pırıl pırıl ve berrak bir sudan oluşuyor. doksanların başına kadar hiçbir plaja sahip olmayan bu şehir artık yaz tatili için en iyi rotalardan biri. Futbolla bütünleşmiş Barcelona, yüz bin kişi kapasitesiyle Avrupa'nın en büyük, dünyanınsa üçüncü en büyük stadyumuna sahip. Barcelona futbol takımının bu devasa stadı her yıl yüz binlerce futbolsever turisti ağırlıyor. Maç olmayan günlerde bile olanca kalabalığıyla sizi bekleyen bu stadyumu ziyaret edip efsanevi futbolcu Messi'nin bastığı çimlere basabilirsiniz.
Bu kent hayranlık uyandıracak kadar zengin bir mutfak kültürüne de sahip. Daha çok Akdeniz esintileri taşıyan Barcelona yemek kültüründe dünyaca üne sahip pek çok yemek bulunuyor. Katalan aşuresi olarak bilinen paella bu yemeklerden biri. Tavuk eti veya deniz ürünleriyle pişirilen bir pilav yemeği olan paella, İspanya'yı işgal eden Romalılar ve Arapların yemek kültürünü birleştiren bir yemek olarak tanımlanıyor. İspanyol mutfağında sık sık tüketilen ve bir tür soğuk çorba olan gazpacho ve tapas çeşitlerinden patatas bravas da ülkenin tüm dünyaya nam salmış lezzetleri arasında yer alıyor. Katalanların da dediği gibi, Paris güzeldir ta ki Barcelona'yı görene kadar. İşte Barcelona.